Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle hep benim videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, bugün nasıl ab- ekranınızda abone olma sayıcı gelir onu göstereyim arkadaşlar. İlk önce açıklamada verdiğim linkten bu uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Açıklamada linki var. E, sonra arkadaşlar hemen uygulamamız yüklendi mi bakalım. Uygulamamız yükleniyor. Çok hızlı bir şekilde yükleniyor aslında. Bilimlerinde bir sorun var sanırım. Gidip gidip geliyor bildirimleri ama olsun, yükleniyor uygulamamız. Uygulamamız yüklendiğinde arkadaşlar buradan basılı tutuyoruz. Fakat şu an yüklenmedi. Hemen bekleyelim uygulamamızın yüklenmesini. altı megabaytlık bir uygulama arkadaşlar, hemen yükleniyor zaten. Evet, yüklenmesi bitmiş, şu an kuruldu. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uygulamayı ilk açmıyoruz. Buradan basılı tutuyoruz ekranımıza. Altta widgetler var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Sonra abone sayıcı çıkıyor arkadaşlar burada. Buna basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Ekranımıza bunu taşıyoruz. Sonra bizi direkt uygulamaya atıyor arkadaşlar. Buradan yukarıdan arkadaşlar kanalımız kanalımızın e, ismini aratacağız hemen. Biz kanalımızın ismini aratalım. Hemen kanalımız çıktı. Şuradan kanalımızı seçelim. Sonra buradan arkadaşlar tamam basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalımızın burada çıktı arkadaşlar. O bilgilerine basalım. Buradan bunu büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu istediğiniz yere böyle koyabilirsiniz. Ben e, açıkçası buraya koyacağım. yirmi dört aboneyiz şu an. Sen de abone olsun. yirmi beş abone olacağız. Haberiniz olsun. Bu videomuz kısa bir video oldu arkadaşlar. E, buraya kadar da hepinize iyi seyirler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.